Yeni bir video ile karşınızdayız. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Başkan Donald Trump'ın canavar arabası hakkında bilmedikleriniz. Donald Trump ABD başkanı olduktan sonra çok iyi korunan ve korunaklı bir araçla gezmeye başladı. General Motors tarafından üretilen bu araç fiyatına gelince tam 15 milyon dolar. Aracın markası Cadillac. Limuzin aracımız tam 7 kişinin binebileceği kapasitede. Aracın dış kaplaması çelik ve kurşun geçirmez. Aracın camları açılmıyor, sadece şoförün camı açılıyor. Bir camın kalınlığı 7,5 santim. Araç biyolojik ve kimyasal saldırılara karşı korumalı. Kapı kalınlıkları 20 santim. Aracın alt kısmı bombalı saldırılara korumalı. Araçta gece görüş kamerası bulunmaktadır. Yan bölmelerinde pompalı tüfek, başkanın vurulması durumunda kan tüpleriyle oksijen tüpleri bulunmaktadır. Aracın benzin deposu çok yakından bile kurşun geçirmez bir kaplamadan oluşmaktadır. Aracın lastikleri patlamaz, çok özel bir lastik türü olarak seçilmiştir. Aracın içinde göz yaşartıcı silahlar ve göz yaşartıcı bomba atabilen özellikte gizli bölmeler bulunmaktadır. Sizlere ABD Başkanı Donald Trump'ın aracını anlatmaya çalıştık. Yeni videolar ile karşınızda olacağız. Beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız.